Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çıkan Hasan amcamızdayız efendim. Yüksek bir kasamız var. Şöyle yüzer betten onar tane spin atıp merdiven taktiği, bizim deyişimizde asansör taktiğine hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. O zaman enerji diyelim efendim. E, bu arada e, kendine gel, kendine gel. Şşş, alo. Bu arada e, çok güzel bir hediyeyle de geldim size açıkçası. Normalde biliyorsunuz ki küçük kasaların kurtarıcısı Hasan amca. Ama e, şöyle bir şey var. Eğer işte küçük bir kasa yatırım yapacağım ama işte yani yükseltmek, yükseltmekten korkuyorum diyenler için bin yatırıma beş yüz free spin hediye eden siteler arkadaşlar yorum kısmına bırakacağım ya da Discord, Telegram'dan da ulaşabilirsiniz. iki üç tane site var arkadaşlar öyle hediye eden. E, küçük kasalarla deneyebilirsiniz. Bizim de görmüş olduğunuz gibi e, güzel bir kasamız var efendim. Katlanabilir. Ya oyuna pek güvenmiyorum açıkçası. Neden diye söylerseniz pek ödeyen bir oyun gibi gelmedi. Ama denenebilir. Yenur Omega beş biliyorsunuz ki olur. Bu arada Instagram adresim slot kraliçe. Bana oradan her türlü konudan ulaşabilirsiniz. Oynadığım, önerdiğim sitelerde ve free spin hediye eden sitelerde Discord, Telegram'da ve yorum kısmında arkadaşlar güvenli yatırım çekim yapabilirsiniz. Hadi bakalım Odri meydan lan Hasan. Hasan! Yaparsın aslanım, yaparsın aslanım. Spin'e gir artık aslanım. Kaçıncı spinimizdeyiz? yüz ondan attık. yüz on iki, kırkıncı spinimizdeyiz. Eritmedi. iki bin eritti. Ara ödemelerle ayakta kalıyoruz arkadaşlar bildiğiniz üzere. Normalde bu gibi kasanız varsa yüz betten atmanızı tavsiye ederim ama tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ama denenebilir ya. on betten de başlayabilirsiniz. yüz betten de başlayabilirsiniz. Yapılabilir. Olur. iki yüz yirmi beş. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Erittik ya biraz sanki. İşte kumar risk işi arkadaşlar. <laughs> Maalesef ki. Scatter bir tane daha. Yenur Omega beş mi? O zaman Yenur lan Omega beş. Olur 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 Yenur. Olur, yaparsın hadi aslanım. X iki istiyoruz. Daha fazla kanca ve patlama olur. Bu daha fazla kanca işte yukarıdan Hasan çekiyor ya da boş Hasan geldiğinde patlama yapıyor arkadaşlar. İşte araba geliyor, bozuk kafa. Oo, üçüncüyü de tutuyoruz. X iki. Ekstra iki olur. Büyük ihtimalle çöpü çekecek. Şu yukarıdan attığı zaman zaten direkt çöpü çekiyor arkadaşlar. Anlamak için gerizekalı olmaya gerek yok yani. iki yüz elli betten son üç bin kala, hadi bakalım Odri meydan. Ne Odri meydanı? Öde lan köpek. on iki bin beş yüz kaçtı. Ödemen lazım ki devam edelim aşko. bin yedi yüz elli. Böyle böyle bir ikiye götürürsen dokuz spinimiz var arkadaşlar. dokuzda üç yapması zor değil. Ama Hasan için her şey zor biliyorsunuz ki ödemeyeceği zaman ödemiyor. Hasan bizi sevmiyor.
Yani bunun gibi işte arkadaşlar, araba geldiğiniz gördüğünüz şey gördüğünüz gibi bazooka atacak. Discord, Telegram'ı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Belki yayın açabiliriz. Söz vermiyorum ama yapılabilir yani. Güzel bir ödeme bu arada. on iki bin beş yüz tatlı. Eski kasaya geri döndük. En azından kar bırakırsa belki çıkarız. Çünkü bilmiyorum, benim Hasanlar'da en sevdiğim oyunlardan bir tanesi Big Bass Splash ve Keeping. Güzel. Gayet iyi. Bir tane daha gelirse x ikideyiz. Tatlı. Olur olur. Yenur Omega beş. beş yüz beş yüz. Güzel. Yine güzel. iki bin beş yüz, iki bin yedi yüz elli verdi burada. İyiyiz iyi. Tatlı. Ya millet bu spinlerden girince deli dehşet ödeme atıyor abi bize yani. Ya Rabbi şükür. Kanka dörtte bir ya. Yaparsın hadi aşko. Çok zor değil ya. Çok zor olmamalı bence. Yaparsın bence ya. Aslanım benim. Yapmalısın. Kaçmamalısın. Müdahale de işe yaramadı. İşte abi on iki spin de olsa, on beş spin de olsa istediği zaman gelmiyor maalesef ki. Bilmiyorum yani. Üzüyor beni ya. Bu oyun beni üzüyor. Tekrar girer misin? Peki. Tekrar girer girmezsin. Olsun. Olsun. Yapacak bir şey yok. üç yüz. <laughs> Şu oyundan ne binden spin attım biliyorum. Kaç kere iki bin beş yüzden spin attığımı biliyorum. Lan kedi! üç yüz elli. Kasa erimemesi gerekiyor arkadaşlar. Ön ödeme ya da hızlı bir şekilde spin'e girmeye ihtiyacımız var. E bunda splash gibi olması iyi olmuş bence. Tatlı ya ama yani bir Keeping'in yeni versiyonu çıkabilir bence. Hasan'cım yani Pragmatic Play sayın e, Pragmatic Play yöneticileri. Artık sıkılmadınız mı Hasan'ın versiyonlarını çıkartmaktan gerçekten ya? Miau, ne oldu gülüm? Evet çok haklısın. Ben de sövüyorum Hasan'ı ara ara. Evet. Girmeli değil mi spin'e? Sesi geliyor mu bilmiyorum ama geliyordur büyük ihtimalle. Miau. Evet. Hadi lan senin şansına kedi. beş yüz. Evet. Sonra ne oldu? Oo, aferin lan. Yeni, yeni şansımızı bulduk arkadaşlar. Kediyi miyavlatıyoruz. Kediyi miyavlattık mı spin'e giriyoruz kankamlar. Hadi bakayım. Level iki gayet iyi. Peki şöyle bir artı iki. Aslında daha fazla kanca. Kancayı göremedik ama patlamayı gördük. Ya şunu da yani olsun. beş yüz betten. Hep böyle bir erime noktasında hep böyle on tane spin atma hakkımız olduğunda giriyoruz ama. Bu arada arkadaşlar o bin yatırma beş yüz free spin'i kesinlikle deneyin. Zaten yani güzel bir şey. Neden diye sorarsanız güzelsin. Gayet iyi. Spin'e girmeniz de kolay oluyor o free spinlerde. Ee, Bir betten olduğu için hızlı hızlı giriyor. Ben on on beş kere girdim. Çok iyisin. Çok iyisin. Ee, deneyebilirsiniz arkadaşlar. Küçük kasadan başlayın. Sonra işte mesela beş yüz altı yüz ödedi diyelim. Bir betten yine başlayın. Abi üç dört koydun mu çek. Sonra tekrar yatır yap. Zor olmamalı yani. En azından harçlık çıkar. Güzel bu arada. Kaç verdi? dokuz beş yüz, dokuz beş yüz orada. Burada on dokuz, burada da on dokuz. Gayet iyisin. Gayet iyi bu arada. Çok iyisin. Güzel güzel olur. Tatlı. Bir tane daha geldi mi level üç. Hadi aşko. beşte bir. Çok zor değil. Aslında iki tane getirdi ya belki girmeyebilir ama. Bir kere miyavla lan kedi. Kedi. Bir tane daha kanka. Çok zor değil ya. Kanka ya. Hani kanca? Olta geldi olta hadi. Yapma ya. Güzel. Çok iyisin. on beş bin de buradan abi. Mis. Temiz. Yenur Omega beş. Harbi Yenur Omega beş. Level üç. X ona gitmemiz yok mu peki ya? Şöyle bir. X on. Hadi. Bak çok güzel ödeyebilirsin. Level üçteyiz. Az çok demeyelim. Boş geçmeyelim. beş yüz betten girdik aşkolar. Lütfen. Çok güzel balık kaçıyor. Kaçmamalısın. Lütfen kaçma. Kancayı çeker misin artık şu oltayı? Tutar mısın lütfen? Rica ediyorum senden. Kaçma ama ya. Lan kaçma kaçma şerefsiz. Alo. Tuttuğuna bak ya. Gerçekten şaka gibi ya. yetmiş bir bin olsun. Tatlı. Olsun ya olsun olsun. beş yüz bet beş yüz bettir. Yapacak bir şey yok. Yani bir tane getirdi ama olsun yani. Ee, şöyle yapalım. Hem Saşa bağırıyor hem kedi ba- miyavlıyor. Bir kere daha girer misin? Ne olur. Güzelsin. Çok iyisin bu arada. Güzel. Back to back. Gayet iyi. Ya gerçi az önce ödedi. Bu sefer ödemeyebilir. O yüzden pek sevinmeyelim. Çünkü arda arda gir ekstra ikimiz var. Gayet iyi olur. Gene şeyi tuttu. Olsun olsun, yapacak bir şey yok. Saşa bağırıyor. Kedi miyaklıyor. Saşa kediye miyaklıyor. Level iki. Ya artı ikiymiş pardon. Şans cugarası yakılır sanki. Beni mi tuttun tuttun? Allah seni kahretmeye. E hadi lan Hasan, nereye geldin? Nereye gittin? Hey! Boş o beş bin. Ya daha oynamam büyük ihtimalle ya. Hiç gerek yok bence. Hiç zorlamayalım abi. Bunun ödeyisi yok. Bence temiz kar diyelim, ayrılalım oyundan. Şöyle spinler. Allah Allah. Bir tane daha gelir mi lan? Level ikiye gider miyiz acaba? on bin verdi ama tatlı.
Olur olur. Ama bence devam etmeyelim ya. Hani öderse çıkarız, ödemezse de çıkarız abi. Yapacak bir şey yok. Bu arada dediğim gibi free spin alın abi. Yatırım yaptıktan sonra can destekten alabilirsiniz. Discord, Telegram bırakırım linki. Oynadığım sizlerle videonun yorum kısmında daha fazla ödemeyecek zaten. Bence bunu böyle bir karla bırakalım abi. Zararın nereden dönersek şey kardır. Zaten biraz zarardaydım. Hafif hafif kurtarmaya başlıyorum. Videoyu da sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Şöyle seksen bine kadar bir spin atalım. Belki tekrar girer. En azından küsuratı. Her videoda olduğu gibi bu videoda da çekiliş var. Bilginiz olsun. Küsuratı atayım dedim ama. Tamam kankamlar. Hadi görüşürüz ya. Kaçtım ben. seksen birde bırak.